Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzda Instagram istatistiklerimize nasıl ulaşacağımızı ve bu istatistiklerin ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Instagram istatistiklerimize nasıl ulaşacağımızı anlatmadan önce istatistiklerimizin ne anlama geldiğine bakalım. Öncelikli olarak gönderimize giriyoruz ve istatistikleri gör sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra istatistiklerimiz bu şekilde karşımıza çıkacaktır. Gönderimizin istatistiklerinde kaç kişi fotoğrafımızı beğenmiş, kaç kişi yorum yapmış, kaç kişi hikayesinde paylaşmış ya da arkadaşına D M olarak atmış, kaç kişi gönderimizi kaydetmiş, etkileşim ve keşif bölümlerini görüyoruz. elli üç kişi bu fotoğrafımızı beğenmiş. sıfır yorumumuz var. Bir adet D M olarak ya da story olarak katılmış. iki adet de kaydedilme var. Etkileşimler bu fotoğrafı gördükten sonra yapılan işlemdir. Profil ziyareti ve internet sitesi tıklamaları olarak ikiye ayrılıyor. Profil ziyaretleri profilimize giren kişi sayısıdır. İnternet sitesi tıklaması ise profilimizde bulunan linke tıklanma sayısıdır. Keşif bölümünde ise içeriğin kaç kişi tarafından görüldüğünü ve nereden bulunduğunu ifade ediyor bize verilerimiz. Takipler ise bu gönderiyi gördükten sonra takip eden hesap sayısıdır. Erişim gönderimizi görüntüleyen tekil hesap sayısıdır. Gösterimler ise fotoğrafımızı gördükten sonra tekrar tekrar bakan kişi sayısıdır. Mesela bunlar ana sayfadan, konu etiketlerinden, profilden ve diğerden gelmişler. Gönderi istatistiklerimizi inceledikten sonra şimdi profilimize geri dönelim ve istatistikler kısmına tıklayalım. İstatistikler kısmına tıkladıktan sonra içerik, hareketler ve hedef kitle olarak üç kısma ayrılıyor. Genel bakış bu hafta paylaştığımız gönderi sayısını belirtiyor. Gönderiler ise paylaştığımız gönderilerimizi gösteriyor. Hikayeler ise paylaştığımız hikayeleri ve istatistiklerini göstermektedir. Herhangi bir hikayemize tıklıyorum ve istatistiklerimizi görmek için yukarı kaydırıyorum. İstatistiklerimiz etkileşimler ve keşif olarak ikiye ayrılıyor. Etkileşimler insanların hikayede ne kadar etkileşimde bulunduğunu, gerçekleşen eylemleri gösteriyor. Bunlar hikaye yanıtlama, profil ziyaretleri ve internet sitesi tıklamaları olarak üçe ayrılıyor. Bu hikayemizde etkileşim on yedi olmuş.
Keşif kısmında ise içeriği kaç kişinin gördüğünü ve hikayeyi gördükten sonra yaptığı işlemleri gösteriyor. Gezinme, yani hikayemizi bitirdikten sonra neler yaptığını gösteriyor. Ya geri gidebilir, ya ileri, ya bir sonraki hikayeye ya da çıkış yapabilir. Şimdi hikaye istatistiklerimizi inceledikten sonra bu kısımdan da çıkalım. Hareketler sekmesinde ise hem hikaye hem paylaştığımız gönderilerden yola çıkarak haftalık verilerimizi grafikler ve yazılı şekilde oluşturmasını sağlıyor. Şimdi hedef kitlemize geçelim. Zaten hareketler sekmemizdeki verileri önceden anlatmıştım. Hedef kitle kısmında ise takipçi sayımızdaki artışı, büyüme sayımızı, başlıca konumları, yaş aralığını, cinsiyeti, takipçilerimizin hangi saatte aktif olup olmadığını anlatan kısımdır. Şimdi bu verilerimizi tek tek inceleyelim. Bu hafta içerisinde takipçi sayımızda beş artış olmuş. Burada azalış olsa azalışı belirtecekti. Büyüme kısmında ise bu haftaki takipçi sayımızın ne kadar artıp azalış olduğunu günlere göre görebiliyoruz istersek. Mesela böyle tıklayarak artışın ve azalışın olduğu günleri görmemize olanak sağlıyor. Başlıca konumlar takipçilerin bizi yoğun olarak takip ettiği yerlerdir. Şehirler ve ülkeler olarak ayrı ayrı görebiliyoruz. Burada ülkeleri görmekteyiz. Daha sonra şehirler sekmesine tıklayınca şehirleri görmemize olanak sağlayacaktır. Yaş aralığı takipçilerimizin yaş dağılımını veriyor. Erkek ve kadın takipçilerinin yaş dağılımını istersek ayrı ayrı görebiliriz. Bu tüm takipçilerimizin yaş aralığı iken erkeklerin yaş aralığı ve kadınların yaş aralığı olarak ayrı ayrı da görebilmekteyiz. Şimdi cinsiyet sekmesini inceleyebiliriz. Cinsiyet sekmesinde bizi takip edenlerin yüzde kaçı kadın, yüzde kaçı erkek bunu görmemize olanak sağlıyor. Takipçiler sekmesi ise takipçilerimizin hangi günlerde ve hangi saatlerde aktif olduğunu belirtiyor. Profilimize tıklıyoruz. Buradan üç tane alt alta çizgiye tıklayarak ayarlar sekmesine giriyoruz. Ayarlar sekmesinden hesap sekmesine giriyoruz. Benim hesabım istatistikleri görebildiği için kişisel hesaba geçiş yap diyorum. Eskisine dön diyerek eski hesabıma dönüyorum. Daha sonra yeniden hesap sekmesine giriyorum ve profesyonel hesaba geçiş yap diyorum. Buradan içerik üretici sekmesine tıklıyorum. İleri diyorum. İleri diyorum. Daha sonra istediğiniz bir kategoriyi seçebilirsiniz. Ben dijital içerik üretici kategorisini seçiyorum. Kategorinizi göstermek isterseniz kategori etiketini göster diyoruz. Yoksa göster dememize gerek yok. Bitti diyorum.
Artık içerik üretici bir hesap olduk ve istatistiklerimizi görebileceğiz. Ama bu ayarı yaptıktan sonra hesabınız gizlideyse açık hale getiriyor. Buna dikkat edin. Videomu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer sorularınız varsa yorumlara bekliyorum.